Ay yeni sepetimi de çekivereyim o arada, bakıverin. Öyle şık, öyle orijinal bir şey yaptım ki. Sonra görürsünüz aşağıki evde. Ha, burada bizim aşağıki ev. Bazen neredesiniz diyorlar ya. Bak burası bizim aşağıki evimiz. Ne kadar güzel olmuş zakkum, farkında mısınız? Allah'ım. Limonum da arada açıyor biliyor musunuz? Ya hep döktü dedim ya bu sene. Bak üstünde ufak ufak çiçekler var. Evet. Burada ne kaynıyor? Bilin bakalım. Vallahi gece canım istedi. Akşamdan ısladım tarhana çorbamı. Bakın bakın bakın. Bakın. Nuran'a dedim ki benim içim kurudu. Çorba istiyorum ben. Ay ne ses ne ses yani sabah sabah. Yoğurdumu da çıkarayım. Bak hele bu çeşmede hemen su damlatmaya başladı. <clears throat> Günaydın, mutlu sabahlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güneş gibi doğdunuz. Sabah şekerlerim. Çayımı demledim. Sen birazcık sus istersen. Oradan da buzdolabı başladı. Hiç olmadı bu iş. Şuraya çıkayım da düşmeden. Hah. Ay çektim vallahi fişini. Ay düşmeden ineyim. Nuran görse çıkartmaz sandalyenin başına. Akşam dedim ki Nuran, Nuran dedim böyle. Benim içim kurudu kız dedim. Kız susadı kız, kapattım altını. Kız ben niye çorba içmiyorum hiç dedim. Ay hemencik böyle tarhana çorbamı aklıma geldi. Zeynep Hanımcığım, öpüyorum bir taneciğim, öyle güzel yapmışsın ki. Ay dedim ki Zeynep Hanımcığımın tarifiyle yapacağım bu sene. Birebir. Ben de yaptım. Kız sen de sus azıcık. Kız başım ağrıdı sabah sabah. <laughs> Zaten kendi sesim yeterince geliyor kulağımdan. Ee, ekolu, ya, yanfiri yanfiri bir ses sabah olunca.
Neyse Zeynep Hanımcığım diyeceğim. Vallahi senin tarhanan bayıldım bayıldım. İkinciyi bak pişiriyorum. Benimki de güzeldi. Güzeldi. Ama bir sertlik vardı. Şimdi bunu pamuk gibi oluyor içerken. Çünkü bakın bak bizim tarhanamız farklı. Her yerin tarhanası farklı. Adana tarhanası diyor. Osmaniye derler, Adana derler. Bazısı diyor Hatay ama Hatay'ınki incecik. Yok, Hatay da olabilir. Maraş diyorlar da Maraş bu değil. Maraş'ınki daha incecik oluyor. Bu böyle topak topak, böyle el, el ortasını düşünün. Onun kalınlığında ve o boyutta kurutuluyor. Yazın yine yapacağız. Ben böyle bayılıyorum. Biz böyle bayılıyoruz. Herkes biliyorsunuz çocukluktan kalan tatları istiyor. Bu yörelerde, Akdeniz yöresinde bu Adana tarhanası yapılıyor. Biz Osmaniye tarhanası diye biliyoruz. Ve o kadar güzel yapmışsın ki. Canım Zeynep Hanımcığım. Ben de yaptım. Ben onu geceleri yemeyi çok seviyorum. Amanın dişlerimi hep mahvettim böyle. Kırdım kırdım dişlerimi. Gece yerken hani ıslatıyoruz biz bunu. Akşamdan koydum ısladım. Ve şimdi beş on dakika olmadı bak. Kaynadı. Pamuk gibi oldu. Ha, çayımı da demledim o arada. Çayımızı demledim. Dedim ki Nuran ben akşamdan yağ yapayım ben buna bu arada unutmadan. Akşamdan dedim ki ay benim canım niye kız çorba içmiyor kız bizden dedim. Çorba canım istiyor benim. <laughs> Hemen ben buna ne yapacağım biliyor musunuz? Biraz yoğurt ekleyeceğim çünkü ben o yoğurtla yapılıyor zaten ama ben yine de tekrardan eklemeyi çok seviyorum. Hemen bunun içine birazcık yoğurt ekleyeceğim. Niyeyse ben yoğurtlu çok seviyorum. Böyle taş gibi yoğurdumuz var. Taş, taş, taş. Şöyle gene de suyunu alayım da suyunu ekşili olsun. Ekşili ekşili. Bizim tarhana böyle yapılıyor. Dövmeyi akşamdan ıslatıyorsun. Aşurelik buğdayı. Onu akşamdan ıslatıyorsun. Sabah kazana koyuyorsun. Kaynıyor, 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 kaynıyor. Nohut da ekliyorsun. Sonra bunu pişince, soğuyunca yoğurtla karıştırıyorsun. Kekik atıyorsun içine. Ay konuşamıyorum, o kadar canım istedi ki. Heh, ay çaydanlığa sıçradı, Nuran görmesin. İçine geldi. İçine girdi der, inat eder.
Sizin canınız ne istedi? <laughs> Benim bugün çorba istedi. Heh, bunu şöyle güzel, bundan da çırpılmıyor. Şöyle çatalla bir çırpayım. Hususi soğuk koyuyor. Şimdi yavaş yavaş karıştıracağım. Yoğurdumu kestirmeyin. Heh, oldu. Çok basit. Aslında çorbamız tamamen olmuş durumda. Merak edenler diyecek ki kız hani kız biz görmüyor diyecek ama görecek de pek bir şey <laughs> yok. Görecek de. Akşamdan ısladım. Hafif bir mikserden çektim. Yine de daha ben küçük taneli seviyorum. Bunlar bak bak nohut da var, görüyor musunuz? Zaten şu an tadı o kadar güzel ki. Ama yine de ben birazcık daha fazla yoğurtlu seviyorum. Ne yapıyorum ben bu yoğurdumu öyle hızlıca yavaş yavaş. Çok seviyorum ben. Yoğurtlu çorbaları çok sevdiğim o için. Tarhana çorbası zaten yoğurtla yoğruluyor, mayalanıyor. Ama ben böyle aşırı yoğurtlu olacak. Eskiden de küçücükken bile kendi e, tarhana çorbama yoğurt eklerdim. Üstüne ekler yerdim. Öyle bir huyum vardı. Hı. Hem de suyu çok güzel ayarlandı. Hemen şimdi buna bir naneli yağ yapıverelim. Ha, sen burada piş canım. Sizin tarhananız nasıl biliyorum, her yörenin genellikle çoğu un tarhanası yapıyor. Sadece bizim burada bu var. Bizim buralarda. Şöyle bunu da buraya koyayım, tereyağı. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şöyle bir... Kız niye gözükmüyor? Hiçbir şey gözükmüyor. Gözüksün. <laughs> Sabah sabah yıkamadım. Koya ben tarhanamı sabahtan da pişirecektim.
Çayım da geri yapayım mı? Ses olur mu acaba? Çayımın da altını geri yaktım. Aa, çok ses yapıyor ya. Dur başka kaşıkla alayım, dayanamayacağım. Dayanamayacağım bir tanerim. Vallahi akşamdan dedim ki ben artık sulu maddeler yiyeceğim. Perhize giriyorum, perhize. Ay çok sıcak. Abo. Anam. Anam tam istediğim ekşilikte. Bayıldım. Ay vallahi o kadar pul biber aldım bitti biliyor musunuz? Onun için şöyle ay yağ da sıçrattım. Çok az bir biber koyuyorum. Biber salçası zaten o da pul biber yerine geçiyor bir tane. Şöyle bir tıntık da sıvı yağ koyuyorum. Hmm. Buna sarımsak da koyulabilir ama ben böyle tamamen orijinal seviyorum. Ve ses yaptım, özür dilerim. Yağımızı görüyor musunuz? Ay niye bu kadar geriden geliyoruz biz? Şöyle biraz indirirsem daha güzel gözükecek. Ben şöyle yağımı köpürsün. Hmm. Kokular, kokular, koku. Bunun içinde kekik oluyor. Ve o çok güzel bir koku veriyor. Şimdi buna çok az bir nane de atmak istiyorum ama Nuran naneli istemiyor. Herkes üst, Nuran naneli istiyor. Berk istemiyor. Heh, yağımızı gördünüz mü? Köpür köpür köpürdü. Hmm, bakın kız, bakın kokusunu gönderiyorum. Vallahi. Ay elim yandı. Allah Allah. Hepsini yiyeceğim. Ne yaparlarsa yapsınlar. Hepsini yiyeceğim. Dayanamıyorum. Hmm. Şöyle kenarları güzel gözüksün bir tanelerim. Hmm. Hey, bakın kız. Kız Allah'ım kokusu geldi mi oralara, geldi mi? Bu sene tarhanayı çok yapacağım. Tamamen Zeynepçiğimin tarifine <laughs> göre. Ya da Zeynepçiğimin oraya giderim, orada tarlada, bahçede, bağda yaparım. Ay tek elle de nasıl beceriyorlar acaba? Hiçbir şey beceremiyorum.
Evet, tarhana çorbam hazır. Şimdi yine hiçbir şeyin rengini veremediğimiz bir gündeyiz. Şöyle bir kekikli, biberli yağ yaptım. Şimdi bunu başka yere koyacağım. Bak çekeceğim, görürsünüz. Çorbaları koymayacağım ama sıcak. Çorbalarım da böyle ama hiç rengini veremiyorum bir tanelerim. Evet, farkı gördünüz mü? Gördünüz mü? Hiç orada görükmüyor. Çorbam da aynı model gözükmedi. Bakın çorbacığım da burada. Tekrar aradaki farka bakın. Bu masanın üstünde ışık yok. Üzüyor beni. Ay çorbamızın tadına bakalım. Özlem duydum. Ah birazcık da böyle daha kekiği serptim böyle. Bunu da yağımızı da hazırladım. Sabah kahvaltıda Nuran çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Kekik ve biber koyuyoruz. Kuru biber. Ay çorbam da sıcaktır ama şimdi. <clears throat> Ay ben bu, bugünlerde artık diyete başlıyorum. Çorba diyeti yapacağım. Kendime tencereyle torba yapacağım. Nuran dedi ki öyle diyet mi olur diyor. Bir tencere yapıyorsun o zaman hepsini sen yiyorsun. Yemin ederim bırakamam. Bırakmak imkansız. Ay çok güzel olmuş ya. Zeynep Hanımcığım birebir aynısını istiyorum. Aynısını yapmak istiyorum. Benimkinde bir gariplik vardı. Tarhanamızı merak edenler tarhana Fatma Kutlu yazıp tarhana yapılışı Fatma Kutlu yazıp bulabilirler. Çünkü ne yapıyoruz? Biz dövme aşurelik buğdayı ıslattırıyoruz bir gün önceden. Şiştikten sonra onu bol suyla kaynatıyoruz. Bolca saatlerce kaynıyor. İçine yine pişmiş, ıslanmış nohut birlikte. Sonra iyice pişiyor bu.
Soğuyor yoğurtla, kara süzme yoğurtla, ben süzme yapmadım. İşte birkaç ufak hatam var. Çorba yarışması olsa kazanırım. Ateş ateş. Ay çok güzel ya. Oh. Dişlerimi yaktı vallahi, çok sıcak. Ay yeter. Hmm. Ay devam ederim sonra. Velhasıl çok lezzetli. Ellerime sağlık. Oh afiyet şifa olsun. Bu bağ tarhana başka. Hemen dama bir çıkıp son şeyleri size göstereceğim. Haydi. Daha buralarda boya işleri var. Boncuğum, aşkım. Ha buraya da reyhanımı ekmişim burada koklasın diye eşim. Gelip geçerken kokluyoruz. Geldik, işte buradayız kızım. Evet benim bir tanelerim. Şöyle canlı canlı heyecanlı. Neler olmuş bugün birlikte bakalım. Abba. Kız şunu yemez misiniz ya? Ya harika da bu pembe beni benden alıyor ama ya. Acaba görüyor musunuz? Birden boyatmış. Gördünüz mü? Bu böyle uzadıysa yarına çok fena uzar. Bu arada şu biberlerimde bir kuruma görüyorum. Burada da bamyalar sarı ama biber çok güzel. Soğukluklar çok güzel. Semizotları. Yine bak bamyanın bu harika büyürken burasaki niye sarı? Çözeceğiz bir tanelerim. Anam anam gelin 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 gelin. Gelin bir birlikte bir top, toplasam mı acaba kız? Bir, yarın da şunu almamız gerekecek ama. Alın size ilk hasat. Birlikte hep beraber. Ay sizleri seviyorum. İnananlar bana, güvenenler. Olur Fatoş diyenler. Neyse bunları da yarın toplayalım. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Her yeri bamya oldu. Allah'ım ne kadar güzelsin sen. Rabbim sen ne kadar bu kullarına neler veriyorsun, ne nimetler veriyorsun ya Rabbim.
Kız bakın kız, kuru topraktan çıkana bakın. Allah'ım seni çok seviyorum. Tatlı Allah'ım, güzel Allah'ım. Ay bir tanem benim. Bakın biberim, anam neden kuruyor gibi oluyor her şeyim. Korkuyorum, acaba bu susuz mu? Susuz değil. Vallahi bir gün böyle bir gün öyle kız, ne kadar nazlılar. Evet, çiçeklerimiz de son durumda. <laughs> Kara göz çiçeklerimden. Ay şuna da işte sabah ben bunun için çıkıyorum kız. Ha bu arada kabağımız çiçek açmış. Allah'ım iki tane çiçek açmış. Kız ver, ne var? Küçücük de olsa ver. Ne vereceğim bakayım. Evet. Ne oldu? Buradaki A C B'mi bağladım. Yukarı çıkacak bu böyle artık. <laughs> Ay. Ay Zeynep Hanımcığım gördün mü? Kız gözüküyor mu kız? Domatesi dörüyor mu dörüyor mu? Ay ellemeyin belki küser. Bizim salkım domates verdi. Yine ilerli gerli bamyalarımızı çoğaltmaya çalışıyorum. Buralarda bamya, ora biber. Kız ben zevk alıyorum diye işte beni sever. Aha bunlar da birdenbire çok büyümeye başladı. Görüyor musunuz? Dev yarasa oldu hepsi birlikte. İnşallah. Şurada karpuzumuz büyüyor. Ne olsun işte bir tanelerim ya. Bizim bostanda durumlar böyle bak bugünlük. Bu da bugünün güzeli. Bu da sürpriz yapıyor annesine. Bu arada da böyle bamyalar. Yani burada bir sürü çiçek açtı. Bamya nerede kız? Hmm, şurada var bir tane. Gözüküyor mu? Bak şöyle. Güzel. Bakın bakın. Yemek yapacağız yakında. Bekleyin anacığım. Bak bizim horozlar, tavuklar, bizim köyden selamlar, sevgiler. Yine sallattıysam Nuran sinir olur. Çekiyorsun düzgün çek diyor. Adana'da yanma vakti başlıyor bir tanelerim. An itibariyle ne olacak işte. Mevsimsel. İşte böyle buralar. Son halleri. Bir gün iyiler, bir gün kötüler. Şaşırıyorum gerçekten. Şu domatesimin biri kuruyor gibi. Biber arkaya sakladım, onun dört taneydi. İkisi kurumuş, ikisi kalmış. Gerçekten zehir mi yağdı nedir o gün yağmur yağdığında? Bu bamyalarımı tekrar ektim. Bundan sonra bir bölüm daha ektim. Şimdi bu çiçekle birlikte dört saksımız var. Bunların yerine de ekeceğiz. Bakın aynı ekildiği halde bir buna bakın, bir buna bakın. Ne yapsın Fatoş? Ha bunu da en son ektim. Bu saksıyı da boşalttım. Burası da en son minnak grup.
Nazlanırken nazlanırsan akşam sefalarımızda artık tomurcuk verdi. Burada da bir tane bamyamız var, sıkışmış araya vermiş bile kız. Şöyle minnacık bir tane vermiş. Bunlar da bizim güzelliklerimiz. Haydi çayı da demledim. Adana'dan sımsıcak selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Gününüz hayırlı, bereketli, uğurlu olsun inşallah. Hepinize çok çok güzel günler dilerim. Hoşça kalın. Gidin birazcık daha tarhana çorbası içeyim. Sonra da Nuran diyecek ki çay içemeyeceksin, az iç diye sabah sinir krizi geçirecek. <laughs> Hepinizi seviyorum. Adana'dan tüm Türkiye, yurt içi, yurt dışı can takipçilerim. Anam bugün de bir hasat aldık, gördünüz mü? Hoşça kalın. Ay çok, bakın ya, şu esintide inemiyorum işte. İnemiyorum mutluluktan. Salım salım salınıyorlar. Allah'ım vermiş, bizler de şükretmeyelim mi? Kız Allah'ım yaratmış kız. Şunun bir zerre miskalini kim yaratabilir? Annesinin gülleri. Çocukum, hadi evimize gidelim, kahvaltı yapalım. Kızım, kalk da evimize gidelim hadi. Güneşte kalmayın. Şöyle bakın bakın. Bunu akşamdan buraya alıyorum. Gölge, çünkü öğlene kadar burada gölgede duruyor. Bakın arılar, her şey. İşte bir tane daha açtı, o da soldu kız. Bir gün duruyor kız. Üç dört gün dursa bunun gibi bu üstünde duruyor işte. Ama Japon gülü bir gün durdu. İkinci çiçek de açtı. Ve öğleden sonra da buraya koyuyorum. Buraya gölge geliyor. Çünkü o güneşi hiç sevmiyor. Ay doyamadım. Hadi. Hadi bir tanelerim. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Afiyet şifa olsun. Ne içiliyor? Çaylar, kahveler. Yemekler. Hadi bakalım izleyene kadar neler yapılmış, neler görelim, ne yemekler. Bu arada domatesimi buradan görüyorum. İnşallah kameramda da çıkmıştır. Hoşça kalın.